Oksijen Oyuncu'dan hepinize arkadaşlar. Ben Emre Güzel Hunger Games oynuyoruz. Yanımızda Emir var. Emir sana bak. Merhaba Emir. Emir ben hemen chestleri alıp arkama gideceğim Emir. Tamam mı?
Kendimi bir laglı hissediyorum şu an. Çünkü lag oluyor bazen, inşallah lag olmaz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Hunger Games oynuyoruz yine. Ee, şuradan chest'ten güzel şeyler alabilirsem. Oo, tahta balta. Oo, muhteşem.
Seni bekliyorum, seni bekliyorum, seni bekliyorum.
Emir gel arkaya. Gel Emir. Şuraya doğru çık.
Bilgisayarda bir kasma oldu daha demin.
Dur, arkada adam var.
Acayip. Öldü bebeğim.
O adamı öldür.
Tahta kılıç, tahta kılıç, tahta kılıç var.
Tamam. Al Emir al.
Evet bebeğim.
Emir al. Tamam, arkada full demir zırhlı adam var, onu da keselim güzel.
Fake lan o. Nereden buldun?
Adam adam hatası. Emir o adamı kesmeliyiz.
Ben senin arkandayım.
Emir o adamı kesmeliyiz. Emir o adamı kesmeliyiz dedim.
Ya tamam lan. Allah'ım senin arkandayım. Sanki hack açıp koşacağım.
Öldürdüm Emir. Uf abi, muhteşem gidiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben bir envanter düzenlemesi yaptım.
Tabii ki de Emre her zamanki gibi beni hack sanıp hızlı koşacak, koşabileceğimi sanıyor. Emre arkana gel.
Ne oldu?
Arkana gel.
Geliyorum. Evet arkadaşlar, bugün konumuz gördüğünüz gibi arkadaşlar premium değişik. Neden değişik? Çünkü arkadaşlar Raven Sniper artık kullanmayacağım. Neden kullanmayacağım arkadaşlar? Çünkü artık arkadaşlar Raven Sniper'a bir arkadaşlarıma verdim arkadaşlar. Zaten bir <laughs> işte birçok kişi giriyordu zaten.
Arkadaşlarım arkadaşlar evet.
Yani arkadaşlarım giriyordu bir kişi derken.
Adam var, adam var, adam. Gel gel.
İşte o yüzden arkadaşlar onu artık kullanmayacağım. Ee, yeni bir tane buldum arkadaşlar.
Hadi Emre.
Derken yani arkadaşım, yani Kaan Bayram'ı biliyorsunuz zaten. Bana vurdu la.
Eee be.
Golden Apple var. İşte Emir gel gel.
Tamam sen al, taş baltamı atacağım.
Al şunu, zinciri al sen al. Al şunu al. Yemek şunu da al. Şunu.
Zırh attım mı ya?
Ee, ya Kaan yine verdi bana bir tane sağ olsun.
Gel gel gel, şurada bir tane şey
Ee, artık yani arkadaşlarıma vermeyeceğim bunu arkadaşlar. Çok arkadaşlar kullandım. Öyle arkadaşlar işte. O yüzden
buldum. Bu işimize yarar bak.
ne buldun?
Steve.
Bir daha mı iniyoruz? Gel. Ee, öyle arkadaşlar yeni premiumum. Text to pack'e şurada Raven Sniper var. Kapak fotoğrafında var. Onları e, gelecek zamanlarda düzenleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi şöyle abi muhteşem başlangıç yaptık ama ama.
O taş balta buldum.
Yemeğin var mı Emir ya?
Taş balta mı tahta kılıç mı?
Aynı güç ama e, tahta kaldı.
Al al yemek.
Ver. Tahta balta daha iyi.
Ben şimdi bana şimdi yok.
Şimdi arkadaşlar Emir gel.
Ay ay ay.
Gel. Oğlum arkandayım gel. Gel abi gel. Şey şöyle yukarılara çıkalım. En iyisi biz. O şurada gemi var.
Ben
Gidelim mi Emir gemiye?
gidelim. Adam var sanki orada.
Abi keseriz. İki kişiyiz on zaten.
Var gibi. Ben şey mi dedim, adam var dedim.
Tamam işte keseriz.
Bir dakika ya.
Bugün Emir çok atarlı. <laughs> Dur bir dakika şimdi.
Bir dakika ben bu.
Emir. Emir. Emir mi gitti? Emir. Emir.
Efendim.
Nereye gittin lan?
Bekle bir ya.
Ne oldu lan az önce? Bir dakika.
Ben demiş bak.
Ee, yine Türkler basmış server arkadaşlar. Emir.
Hey baba hey.
Sen nerede? Ben videoyu durdurayım.
Evet arkadaşlar.
Evet yine geldik arkadaşlar. Çünkü Emir yine baskın oldu odaya.
Gel lan gel.
Bir dakika. Oğlum benim hiç ailemden gelmiyorlar. Dur Emir dur. Oğlum bak beni bekle.
Yerim vallahi tek başıma yerim ben bunu.
Emir.
Oo neler döküldü. Üstünden neler döküldü.
Bak clean, clean up'a gitme oğlum bak öyle.
<gasps> Gidemem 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 yapamam ben.
Emir. Emir valla ölürsen kapatmam ha videoyu.
Gelmiyor.
Oğlum takılı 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 geliyorum.
Ya zevkli bak adam demir set olacak. Ben çok istiyorum onu öldürmeyi. Yemeliyiz. Kekini ye beni.
Abi o eğiktir kesin.
Hayır oğlum adam adamı
Of adamın oku var. Emir altın elma yiyeyim mi?
ye.
E şimdi.
Ana gel ya ben. Allah'ım ya. Ömer Oğuz Meyce team yaz team.
Olmaz.
Hı, sana bu satayım diyorum da.
Abi dur.
Okum var benim.
Dur abi dur. Ben o adamı yemek istiyorum. Hop hop yiyeceğim onu.
Ye onu ye.
Yiyeceğim. Dur.
Hadi hadi bir clean up. Clean up yap oğlum.
Emir, Emir, Emir.
Ben üstten saldıracağım adama. Saldıramadım.
Emir bana oltayla bu salsan ya.
Oltam yok benim.
Abi adam beni. Helal lan. Adamsın abi. Sen mi fırlattın lan beni?
Bir şey değil. Aynen ben fırlattım. Arkamda adam. Adam yok o yüzden. Kim fırlatacak? Gel lan gel.
Abi, abi o adamı yer miyiz Emir?
Ya korkmasın ya. Bir, bir korkmasın. Ben karaya çıkıyorum yeter.
Emir karaya çık oradan vur.
Oradan nasıl vurayım ona?
Abi adam ölmüyor ya.
Fake değil. Ben vuramıyorum.
Abi böyle eğik mi olur? Bir dakika. Hadi Emir. Hadi Emir. Haydi Emir.
Tamam bir kere vuramadım. Neyse ha, ay, hayatının hatasını yap.
Haydi Emir. Abi Emir ya gemiden ya Emir yaptın. İttiriyorum seni. Bastım boost atıyorum. Geç. Ya Emir.
Ana bu satma.
Emir var ya.
Adama bak ya.
Ya var ya Emir ya sen adamı delirtirsin ha.
Usta.
Boost atıyorum diyorum çocuk. Arkaya gidiyor ya. Yok böyle bir şey.
Ya atma o zaman.
İyi o zaman adamı yiyemeyeceğiz Emir şu an.
Adam yemin değilmiş. Ben sana bu sattım. Evet.
Ya Emir bir sus.
Sus lan sen. Salak ya. Artistleniyor.
Adam kaçıyor. Oh, muhteşem.
Ya kaçsın. Sen öleceksin ben kazanacağım.
Amına koduğum ne güzel bir adam eksilecektik.
Olabilir. Her şeyi benden bekleme. İlk sanıyor beni.
Sen ne abi? Bir dakika ya abi. Bu Oğuz Mici vallahi da billahi de eğik artık ya.
Öl.
Öleceğim ya Emir, öleceğim, yardıma gel azıcık. Arkadaşlar kapı çaldı, ben kapatayım.
Adam benim.
Evet arkadaşlar geri geldik. O adamı da öldürdük. Chestler de yenilendi arkadaşlar. Emir oradaki şeylere bassan, renkli şeylere.
Hep dene, dene hep. Abi ben ben gel demiyorum hadi. Abi niye geliyorsun? Yapmaya çalış hepsini teker teker. Ha, salak, tamam bir dakika dur şimdi.
Bana var mı vermiş?
Abi içinden bir bok çıkmadı. Evet. Baş çıktı. Gel Emir.
Ay yayın var.
Alsana yay.
F N S M, F N S almış.
Okum var mı? At.
Okum da var.
Tamam ok, ok da at.
Yokmuş.
Tamam gel.
F N S oltam var abi.
Yani oltam benim de var abi.
Sonra sana aa taş kılıcım var.
Al onu al. Taş kılıç da sende kalsın.
Aa sonra elmasım var, demirim var.
Abi chestler yenilendi, sen hala orada ne yapıyorsun Emir?
Ana ortaya orta orta.
Abi ne ortası ya?
Boş ver. Ortadayız zaten. Sen neredesin?
Aynen. Ah, Emir ah.
Sen neredesin?
Gördüm seni arkan arkayımda. Emir. Hı, Emir'cim gel. Ortaya gidelim bir şuradan güzel.
Şurada.
Arkadaşlar neden video durdurdum? Yine oda baskını oldum. Hep Emir, hep Emir arkadaşlar. Tüy. Çok güzel. Şimdi abi şeyde vardır abi kesin. Ee, ortada adam. Nasıl da biliyorum ha, o ses senden çıkmış. Ha, yok abi sen beni koru, ben chestleri alayım.
Yok.
Okey.
Niye? Oo güzel. Oo demir balta.
Bana bana baş bana baş çıktı.
Şunu alayım.
Abi demir baltayı kullanacaksan taş baltayı, taş kılıcı atsana bana.
Tamam.
Tamam.
Tamam onu kullanayım.
Tamam şimdi iyiyiz abi ya, değil mi?
Ben iyiyim valla.
Şimdi abi altı kişi kaldı.
Demir, demir var mı?
Demir yok. Gel abi gel, daha chest toplayalım.
Elmas var mı?
Gel gel.
Bir F N S yakalım da boş eşyaları atalım.
Emir gel.
Envanterim düzensiz şu an.
Ya benim çok düzenli şu an. Şimdi daha düzenli. Şimdi daha da düzenli. Evet evet arkadaşlar. Ee, dediğim gibi Raven Sniper'ı kullanmayacağım ve bu yüzden
Oş oş oş. Bana bak Emre.
bakıyorum. Ve bu yüzden arkadaşlar e, full müsün? Yok. E, ne diyecektim ya ben? Ha, unuttum. Ha aklıma geldi tamam. E, gel Emir.
Ben yemek yiyorum.
Ve bu yüzden arkadaşlar e, yani onunla bir daha video çekemeyeceğiz normal olarak, olarak. Ama belki tekrar ona dönebilirim. Pek de emin değilim yani. Yani ilk yani ilk videom onunla geçti falan. Bilmiyorum ama ya
Öf öf baba öf.
altın o şey buldum. Ok bir de altın külçesi.
Bir dakika. F üç A yap, F üç A.
Tam yapıyorum. Dur yukarı çıkayım. O Emir gel gel. Bırak F üç A'yı, gel gel şuraya. Double chest. Oo, elmasım var.
Ben hemen elmas kılıç yapalım.
Tamam. Hangimize?
Ortaya gel, benim de stick'im var.
Dur abi gel. Şunu da alalım gel. Şuradaki chest'e. Sen gelme ya da dur. Şimdi düşersin.
Ah.
Düştün mü?
Ya üf, ben çok konuşuyor ya.
E sağlam buraya gelmiyor ses şu an. Emir gel bu gel burada crafting table var.
Gel yukarı çık.
Demirim var mı?
Yok altın var. Gel Emir, sende demir balta var zaten. Gel yukarı.
Demir kılıç yaparız daha ya.
Dur abi. Neyse.
Hmm.
Tamam. Al Emir elması. Attım. Sen yaparken ben de. Bir dakika abi gel şu.
Atayım mı?
At.
Atayım mı? Attım. Arkanda.
Nerede? Nasıl arkamda?
Arkanda oğlum, alsana şunu.
Emir gel. Bak şu ipe ha, orada dur ha. O ipin o ipte dur. O ipte dur ha. O ipte dur. Hop double chest almış Emir. Tamam gel. Güzel gidiyor arkadaşlar. dört kişi kalmış zaten. Birazdan deathmatch olur.
Deathmatch.
Ya, ya zaten deathmatch'e girince ölsek bile oyun zaten almıyor.
Deathmatch değil o, deathmatch.
Her neyse aynı bak.
Ya
Çakman var mı Emir?
Var dedim ya, var.
Tamam sen de Yok abi ya boş.
Boşaltalım mı eşyaları? Ya ya.
Abi bunun için harcamayalım zaten.
Salak mısın oğlum?
Gel abi şu chest'e boşaltalım eşyaları gereksiz. Abi sende neler, neler varmış. Şirket falan. Dur şunu da atayım. Şey balığa gerek yok. Neyse tamam gel. Evet arkadaşlar şimdi böyle beklemece. Acaba videoyu durdurayım Emir. Birin neyse ama öyle olmaz ya. Heyecanlı olmaz.
Ne oldu?
Yok bir şey. Hmm, gel Emir ya daha chest arayalım. Daha gelişelim ya da ortaya mı gitsek be?
Ortada var, aldık ya ortadakileri.
Ay belki adam falan çıkar.
Ortada adam mı çıkacak?
Gel abi gel gel.
Benim önümde bir tane adam vardı yani.
Gel abi. Evet arkadaşlar dur, e, devam edeyim şeye. E, Emir Emir adam var. İkili team.
Neredesin ya? İkili team, ikili team, ikili.
Emir.
Neredesin, köprünün karşısında?
Emir. Emir senin ağzına sıçayım çocuk.
Ay.
Al abi bana.
Ay. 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 Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, yemin ederim ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim valla.
Çık Emir.
Yemin ederim, yemin ediyorum Allah'ım. Allah'ım. Allah, Allah, Allah.
Abi vuramıyorum çocuğa.
Allah. Allah, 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 Allah.
Çık çık çık.
Ölecek, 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 ölecek Allah.
Ha, bunlar da Türk abi.
Allah Allah. Ölmüyor, ölmüyor.
Oğlum beni buslasana yavrucuğum. Abi buslama abi. Ben de öleceğim çünkü.
Öleceğim, öldüm.
Ben ben seni öldürdüm.
Emre niye öldürüyorsun ya?
Abi bile bile mi öldürdük? Önüme geçtin.
Ya niye vuruyorsun bana?
Önüme geçtin, Katniss yaptım.
Salak mısın sen ya? Ne sponsor olayım şimdi sana?
Emir çabucak ok ok abi. Emir öleceğim.
Olamam, kırk altı benim. kırk altı benim şeyim.
E o zaman niye sponsor olacağım diyor.
Na, nasıl sponsor oluyor?
Dur deathmatch'e kalıyorum, kalıyorum zaten bir dakika.
Hadi bitmiş değil
Abi ya, abi ya. kırk beş saniye sonra deathmatch. Abi var ya kesin öleceğim ha.
Arkanda adam.
Tam mı arkamda? Abi var ya deathmatch'te kesin öleceğim ben.
Sen oradaysın, adam.
Ya abi.
Adam çok arkanda. Geliyor ama.
Şimdi önüme geçiyor bu çocuk. Sonra niye Katniss yaptın?
Ya ne vuruyor?
Çok mu arkamda?
Vurma. Ha?
Çok mu arkamda? Çok mu ar- arkamda? Ha? Tamam.
Çok arkada diye bir şey yok.
Hadi be, ne yaptım ben ya yanlışlıkla?
Neredesin?
Okumun sayısına bakayım derken.
Dosk. Bende ok vardı, belki senin de vardı. İkili tim ya. Bir dakika ben.
Tamam, ben hemen şunu bir yeneyim. Hop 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 hop. Ve arkadaşlar öldüm ama yine de atacağım çünkü deathmatch'e kaldım. Neyse arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla video gelmesi için like atıp abone olmayı e, unutmayın arkadaşlar. Neyse e, bu arada arkadaşlar daha çok video gelmesini istiyorsanız unutmayın ki like atın ve arkadaşlarınıza e, abone olmayı unutmayın. Neyse biz tekrardan e, teşekkür ederiz. Görüşürüz. Bay bay.